Hello, hello. Evet sevgili dinleyenler, podcast'imizin ikinci kısmındayız, ikinci partındayız, ikinci haftasındayız. Söz verdiğim gibi aslına bakarsınız da galiba bunu birkaç gün rötarlı yayınlayacağım. Tabii ki ne demiştik? Klişelerden uzaklaştığımız bu 20 dakikalar, 25 dakikalar, 30 dakikalar demiştik. Bununla beraber YouTube'da podcastlerimizi paylaşmıştık ama takdir edersiniz ki benim de bir hayatım var ve benim de bir klişe düzenim var, sorumluluklar var. Evet, sizin gibi benim de böyle insancıl bazı ufak problemlerim bazen olabiliyor. Yani takdir edersiniz ki 23 yaşında biri olaraktan benim de bir okulum, bir sorumluluklarım, bir sınavlarım, bir şeylerim tabii ki var. Hayatımın tabii ki bu döneminde insanlarla gerekmedikçe yani muhatap olmuyorum ve aslına bakarsanız da etrafımda da çok fazla şu anda bir insan olduğunu düşünmüyorum. Kendime bunu korona pandemi adı altında bir bahane olarak göstererekten bunu avutuyorum ve kahvemden şimdi izninizle beraber şöyle bir yudum alıyorum. Eğer ağzım zaten böyle çok böyle tuhaf böyle sesler çıkarırsam burayı da ne yapalım, sizi rahatsız etmemek adı için kırpıyorum sevgili dinleyenler. Samimi olmak gerekirse aslına bakarsanız bu podcast'te, yani bu kaydı alırken bu benim kayda 4. girişim. Bunları da söylemek istiyorum çünkü arkasında bir insan olduğunu hatırlayın istiyorum. Yani farklı yorumlar gelebiliyor. Farklı şeylerle karşılaşabiliyoruz. Yani kimi noktada bazen artık hani o kadar düz bir şekilde konuşuyor oluyoruz ki adeta bir nasıl diyeyim, böyle bir yazılmış bir metni okuyormuş gibi olabiliyor. Böyle olmasını istemem. Böyle olduğu zaman daha çok böyle bir yapaylık işin içine giriyormuş gibi hissediyorum ve böyle olmasını tabii ki istemiyorum. Yani bugünlerde hepimizin birazcık aslına bakarsanız sohbet etmeye, birazcık dinlemeye, birazcık aslına bakarsanız da kendimize dönmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bunların normal zamanda yaptığımızda bize Hiç böyle anlamlı gelmesi de bu dönemde çok fazla anlamlı geldiğini en azından ben kendi adıma görebiliyorum ki de sizler için de bunun geçerli olabileceğini düşündüm sevgili dinleyenler. O zaman ne yapalım? Yavaştan güzel bir kahve alalım kendimize. Güzel bir çaylı içecek alalım. Bir köşeye kurulalım. Şu an her ne yapıyorsanız, ders çalışıyorken, işinizi yapıyorken ya da sadece köşenizde duruyorken bu podcast artık yavaştan başlasın efendim. Evet, ilk haftadan sonra aslına bakarsanız bunu daha çok sevdiğimi fark ettim. Yani şöyle ilerliyordu, yani 3 yıl boyunca aynı şeyleri yapan bir adam olaraktan farklı ruh hallerinde dedim ki kendi kendime geçen gün yaptığım canlı yayında şöyle dedim: Alper'cim sürekli aynı şeyi yapıyorsun ve aslına bakarsan da hepsinden de farklı sonuçlar bekliyorsun dedim ve sonra bir aydınlandım. Böyle bir durdum. Dedim evet, bulduk. Hep aynı şeyi yapıyorum. Aslına bakarsanız hep aynı şeyi yapmamalıyım dedim kendi kendime. Ne kadar basit bir çıkarım değil mi? Yani evet, yani bu basit çıkarım beni şu an burada sizlere konuşur hale getirdi. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hayatımızın aslına bakarsanız belli dönemleri var. Yani part part da olsa en azından ben sadece şu 23 sene için konuşacağım ve devam eden zaman için konuşacağım. Hayatımın benim de belli dönemleri vardı. Aslına bakarsanız ben o döneme arayış diyordum. Hala ve hala devam etmekte olan bu dönemde şu an kendime bulduğum ya da kendime evet canım buradan devam etmelisin dediğim yol bu oldu. Yani öncesini tabii ki bilmiyorsunuz. Kısaca özet geçmek istersem yani nasıl bakarsınız ne kadar da kısa geçebiliriz değil mi? Hayatlarımızdan bazı bölümleri, yani hepimizin hayatında bazı bölümler vardır. Yani nasıl bölümlerdir bunlar? Kaybolduğunuzu hissettiğiniz ya da gerçekten hiçbir işe yaramadığını düşündüğünüz ya da gerçekten kaygılarınızın sizin etrafınızı sardığı bir dönem vardır. Yani bu sadece evet bir hayat kurmakla alakalı değil, bir iyi bir sosyal ortam. Aslına bakarsınız hepsi tamamen bizim kendi içimizde hayatımızla ilgili olan şeyler. Ben de tabii ki böyle bir dönemdeyken birçok şeyi denemiş biri olaraktan şu an bunları söyleyebilirim. Yani evet 23 yaşındayım. Evet bazı şeyler denedim.
Şöyle söyleyeyim, yani okulla alakalı mesela bir şeyler denedim. Farklı alanlara gittim. Eskiden bir şeyi çok iyi yapardım. Artık yapmamaya başladıktan sonra ve oradan devam edemeyeceğimi gördükten sonra kendimi başka bir alana yönlendirdim. Orada biraz denedim. Sonrasında orayı da bıraktım. Sonra başka bir alana, sonra başka bir alana, başka bir alana derken aslına bakarsanız bu geçirdiğim 6 senelik dönemde bu son 3 yılını bu radyo kapsıyor ve birazcık da burada değişikliğe gitmemin sebebi bu oldu. Çünkü evinde bir köşede birkaç kişiye seslenen biri olarak ve farklı şeyler düşünen, farklı şeyler düşünerekten bunu yapan biri olaraktan sevgili dinleyenler ben nasıl söylesem son zamanlarda yani dürüst olmak gerekirse çok da iyi hissettirmemeye başladı. Sorunu aramaya başladım. Aslına bakarsanız biraz da kayboldum. Kendime dedim ki kendini biraz kaybet Alper. Bırak. Biraz bırak. Bazen gerçekten biraz dağıtmak gerekiyor. Gerçekten dağıtmak gerekiyor ve durmak gerekiyor. Belki böyle bir sonuç bulabilirim dedim. Ne oldu finalde? Bulamadım. Evet. Bu doğru. Bulamadım. Peki ne oldu? Beni olduğum yere geri getirdi ve aslına bakarsanız da yaptığım canlı yayınlardan bir tanesinde böyle bir karar aldım ve aslına bakarsanız aldığım kararı daha çok kampçılar nitelikte oldu ve kayıtlar almaya başladım. Yani nasıl bir düzen var arka planda? Ufak olarak şöyle bahsedebilirim. Yani şöyle bir düzen var. Yani kendimi iyi hissettiğimde alıyorum içeceğimi, kahveli içeceğimi, çaylı içeceğimi, geliyorum ve basıyorum record tuşuna ve konuşmaya başlıyorum. Yani önceki kısımları bir görseniz, yani kendimle neler neler konuşuyorum aslına bakarsanız. Yani hangimiz kendimizle konuşmuyoruz ki, değil mi? Değil mi? Mesela ben az önce kendimle konuşuyordum sıcak suyun altında. Kendimle konuşuyordum ve orada çok dürüstüm. Böyle her şey çok açıktı. Kendime kızıyordum. Kendim bana kızıyordu. Böyle harika bir tartışma halindeydik. Tartışmayı seviyorum, evet. Bir yerlere vardır insanları, bilmiyorum. Çoğu kişi bunu yanlış anlıyor aslına bakarsanız. Yani iki farklı konuyu ele almış tarafın birbiriyle bunu nasıl desem konuşması olarak görüyorum ben bunu. Ben de kendimle bunu yapıyordum az önce ve aslına bakarsanız şu an burada size yaptığıma göre daha dürüstüm. Yani aslına bakarsanız dürüst yalnız yanlış bir şey olur, tanım olur. Şöyle daha açıktım. Fark etmiştirsiniz. Kendimiz aslına bakarsanız daha da açığız ama aslında da değiliz bir yandan.
Neden böyle söylüyorum? Çünkü bunu şu an görebiliyorum. Yani kendime evet Alper'cim bu hafta podcast'inde ne konuşacaksın adlı diyaloğu yaşarken kendime dedim ki bundan bahsedebilirim ama şu an burada size konuşan ben aslına bakarsanız da bazı şeylere bahsetme konusunda çok da yetenekli değilmişim. Yani evet, neden buraya geldik? Evet, bir arayıştan bahsediyorduk. Yani hayatımızla alakalı şeylerden bahsediyorduk. Neden bunu konuşuyoruz? Çünkü gerçekten son zamanların bence de içimizdeki en büyük sorunlarından biri bu değil mi yani? Tabii ki kendi içimizde. Bunu tabii ki farklı noktalardan ele alanlar da olabilir. Yani birileri gelip de size evet geleceğine dair ne düşünüyorsun ya da dediğinde sen de ben bu ülkeyle alakalı hiçbir şey düşünmüyorum dostum diye bir cevap verebilirsin ya da evet ben bunu bunu yaparım da diyebilirsin. Birinin cevabı çok karamsar olabilirken diğerinki çok iyimser olabiliyor. Evet tabii ki bunlar var. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar klişeler. Kendimizi oluşturmaktan bahsediyorum ama bundan çok uzağız. Yani aslına bakarsanız en yakın olduğumuz şeye en uzağız. Çünkü dinlemiyoruz. Çünkü aslına bakarsanız çünkü tartışmıyoruz kendimizle. Neden bunu söylüyorum? Çünkü görüyorum. Çünkü şu an görebiliyorum ki sizlerin de bunu fark etmesini istiyorum sevgili dinleyenler. Sizler köşelerinizde. Kendime örnek vermek isterdim ama görüyorum ki aslına bakarsanız çok da buna hazır değilmişim. Ama en azından şunu söyleyebilirim ki bu tartışmanın yaşandığı bu dönemlerde hepimiz bir arayış döneminden geçebiliyoruz ki özellikle böyle bir haldeyken daha fazla içimize dönüyoruz. Ne fark ediyoruz bilmiyorum. Yani hepimiz için farklı şeyler fark ediliyor olabilir. Çünkü ne demiştik? Benim için her insan bir dünya demiştim ve aslına bakarsanız o dünyaların hepsinde farklı bir işleyiş var. Farklı bir kural var. Farklı bir beklenti zinciri var. Bakalım nelere varacaksınız? Belki buna dönmeniz bir fayda sağlar. Evet sevgili dinleyenler, bir küçük denememiz de aslına bakarsanız bu yani bir söylemek istiyordum yani insan içinde tutmamalı diye düşünüyorum değil mi bazı şeyleri? Yani arkadaşınızla otururken bile bazen düşünmediğiniz şeylerden bahsetmek istiyordum. Yani o arayıştan, o kayboluştan bahsetmek istiyorum. Yani hayatınızın illaki bir döneminde bunu yaşamıştırsınız ki belki de hala şu an bir şeyler için karar veremiyor haldesinizdir. Buna biraz dokunmak isterim çünkü yani neden?
Neden bu kadar uzağız değil mi? Yani neden korkuyoruz mesela? Kaybetmekten mi? Yani neyi kaybetmekten? Bilmiyorum. Bazılarına göre biraz cesaret gerekiyor. Bazılarına göre tamamen gereksiz bir şey. Bazılarına göre tamamen aptallık yani. Evet, tabii ki birçok sebebi olabilir. Ben kendi içimde düşününce yani ne bileyim biraz dağıtmak güzel olabiliyor. Ardından yani biraz kahve. Arka fonda güzel bir şarkı. Belki de şu an arka fonda bana eşlik eden gibi güzel bir melodi. Biraz daha düşünebilirim. Biraz daha düşünebilirim ve bunu yapmak bazen ne kadar can sıksa da nasıl desem gerekli gördüğüm bir şey galiba. Evet, sevgili dinleyenler, biraz bu 15 dakikamız şey mi oldu? Nasıl desem böyle birazcık karamsar mı oldu ha? Alper'cim hep böyle mi falan demeyin sakın yani. Mesela ne demiştik? Burada her zaman her şey olabilir demiştik yani. Bir güleceğiz de, eleştireceğiz de, düşüneceğiz, konuşacağız. Biraz böyle ah bet davranacağız ama bunun dışında tabii ki farklı hislere de kapılabiliriz. Çünkü ne demiştik? Birazcık uzaklaşmalıyız. Belki de kendimizden uzaklaşmalıyız ki daha sağlıklı sonuçlar alalım. Yani insanın bazen kendinden uzaklaşması neden kötü olsun ki? Değil mi? Yani değişim aslına bakarsanız da gerekli. Bunu şöyle söyleyebilirim ki size de belki geçebilir ki bundan en çok nefret eden kişilerden biri de bendirim. Kolay ayak uyduramam ama gerekli görüldüğünde de yapılması gerektiğini düşünürüm. Yani farklı şeyler denemekten hiçbir sıkıntı gelmez. Yani hele ki böyle bir zamanda hepimiz kendimizle alakalı birçok şey fark etmedik mi, ya da ilişkilerimizle alakalı ya da işlerimizle alakalı. Yani şöyle dışarı çıkıp sorduğunuzda kaçınız mesela şu an hayatınızdan memnun, kaçınız okuduğu bölümden memnun ve kaçınız gerçekten hissettiği bir ilişkinin içinde? Yani bu sorular tabii ki sizi farklı şeylere itmesin ama şöyle söyleyeyim, hayattayız. Devam ediyoruz ve ne kadar devam edeceğimizi de bilmiyoruz sevgili dinleyenler. İşte bu yüzden bazı şeyleri düşünürken kendimizi nasıl söylesem, yani kendimizi de düşünmeliyiz galiba.
Evet sevgili dinleyenler, podcast'imizin ilk 20 dakikasını artık geride bırakıyoruz ve devam eden bu yayında, bu podcast'te aslına bakarsanız yayın çünkü ağız alışkanlığı tamamen kendime artık kahvemin son yudumlarına, birazcık müziğe ve aslına bakarsanız da tamamen kaybolduğumuz bu dönemde böyle bir anlam ararken buluyorum bazen kendimi, evet. Yani tuhaf. Ya başlamadan önce şöyle bir his gelebiliyor bazen yani. Yani ne anlatacaksın ki? Bazen gerçekten anlatamıyoruz. Yani nasıl anlatamıyoruz? Şöyle anlatamıyoruz. Hissediyoruz. Yaşıyoruz ama bunu dile getirmek bazen zor olabiliyor. İşte öyle bir podcast galiba bu da. Ya da ne kadar podcast dedin Alper'cim. Ya bu adam yine ne diyor ya dediğinizi duyar gibiyim. Ben de bazen kendime diyorum evin içinde. Gerçekten ben ne diyorum ya? İç kahveni. Evet birazcık, evet konuş. Evet, evet. Sonra gidebilirsin diyorum kendi kendime. Sonra bazen koşarak uzaklaşmak istiyorum böyle. Sanırım birazdan koşarak uzaklaşacağım ve kendimi camın önündeki mindere bırakacağım. Şehrin ışıklarını böyle izlerken birkaç yudum daha kahve içerim ve ah, ne dramatik bir sahne Alper'cim derim kendi kendime ve o kaybolmuşluğu hissederim bütün vücudumda. Değil mi? Böyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar şu an Instagram'da. Böyle gösteriyorlar. Çok eğlenceli oluyor. Ben gülüyorum. Niye bunu da göstermeye çalışıyoruz onu da anlamıyorum da. Ya bunu şey yapacağız ya. Bunu çözeceğiz. Ben inanıyorum yani. Siz sevgili dinleyenler ve ben burada bunu konuştuğumuz sürece bunu çözeceğiz. Ben inanıyorum. Dert edindim kendime bunu yani. Ya bunu yapıyoruz. Bunu gösteriyoruz yani. Instagram varmış. Orada yapıyorlarmış. Ben de yapayım. Bir de değerlendirmesini alırım sizlerden. Yani bakarız nasıl oluyormuş. Ayak mı uyduralım biz de yani bunlara? Yani amacımız neydi? Bu muydu yani? Alper'cim. YouTube'a girmişsin. Evet. Bunlar da olsun artık. Sen yani biraz Instagram, biraz vlog. Tabii ki böyle şeyler olmayacak. Şu an saçmalıyorum tabii ki. Artık hani son düzlüğe gelmişiz. Sizi biraz boğmuşum önceki konularla itibariyle. Dedim biraz saçmalayayım. Şimdi yorumlara falan hiç gerek yok ya da mesajlara Alper'cim hadi vlog falan. Yok artık biz öyle bir olmayalım değil mi? Şimdi bunlar kayıtlı ya. Yok mu peki bir iki ay sonra bunu yapmamız falan?
Bence olmasın. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok öyle şeylere. İlginç bir deneyim olurdu. Evet. Sevgili dinleyenler, bu soğuk kış gününde gerçekten soğuk geçen, yani en azından benim kayıt aldığım an itibariyle bulunduğum yerde havanın da soğuk olduğunu düşünürsek, bu soğuk geçen kış gününde güzel sıcak bir kahve gibi bir podcast'te beraberdik. Önümüzdeki hafta podcast'imizin 3. Versiyonunda, part 3'ünde artık siz her ne demek istiyorsanız yine beraber olacağız. Yine beraber saçmalayacağız, konuşacağız, eleştireceğiz, her şeyi yapacağız. Ve bugünlük bu kadar drama yeter diyorum ve size klişe düzenlerinize, sorumluluklarınıza, ilişkilerinize uğurluyorum sevgili dinleyenler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.